Arkadaşlar Buğra'nın doğum günü hediyeleri.
Açılıyor. Karpuzun hayırlı uğurlu olsun. Aç şöyle aç.
Ya aç.
Hayırlı olsun.
Aç.
Ya bıraksanız oğlum ya.
Yırt yırt. Karpuz almış.
Yırt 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 yırt.
Evet.
Evet yerler.
Aa!
Aa.
Buğra.
Doğum günü kutlu olsun Buğra.
Kardeşim, kardeşim gelmiş
Buğra.
Ben en son açtıracağım beyler.
kardeşim. İkizi. İkizi ne yapmışlar buraya?
Beyler bir
Abi durun bir durun.
Ver bakayım bir.
yakın çekim alıyorum sonra
Buraya.
Buğra doğum günü kutlu olsun bu benim hediyemdi.
Çok sağ ol.
Beyler bir sussanıza annem arıyor bir saniye.
Beyler.
Sıradaki.
Herkes hediye versin.
Bir saniye annem arıyor.
Benim hediyemi açıyor. Bacı, bacı senta.
Hoci Santa.
Bacı, bacı.
Evet Eymen'inkisi.
Boci sen tamam.
Benim hediyemi açıyor şu an.
Geliyor.
Bacı, bacı, bacı senta.
Ta.
Boci.
Ne almış?
Aa, Galatasaraylı mı? Ay Galatasaray.
Sağcı o mu? Sağcı o mu?
Aynen.
Ve bileklik.
Paketin içine bak bir şeyler olabilir.
Bardak.
Arıyorlar ya.
Evet sı- yine varmış.
Ya bir çıkaramadım ya. Ya.
Ve anahtarlık.
Ya.
Çok sağ olun.
Buğra'nın B'si.
Buranın besi.
Sıradaki hediye kimin?
En güzel bayanlar. En son benim.
Ya bir bunu bunu götürüyorsun ha.
Sercan. Ben en son benim. Ben hediye.
Lan oğlum annemle konuşuyorum bir
Faruk Faruk. Faruk.
Beyler hızlı olalım.
En son benim Faruk.
Hızlı olalım benim gitmem lazım.
Ömer geldi hediye.
Ve Ömer Buğra'nın hediyesi.
Oo!
Şapka almışsın.
Ay, Ömer Faruk'un hediyesi.
Kimin hediyesi kimin hediyesi Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
Benim.
Oğlum bir bağırmayın bağırmayın.
İnşallah beğenir.
Modon mu?
Ve ne alıyor?
Tavuk aldın değil mi?
Gel tavuğu.
Tavuk mu?
Ne almış?
Evet bu kutulu.
Aa, bu ne civciv ha?
Oo.
Aslan kupası.
Lan oğlum aynısını aynısını Adar'a söyledim.
Kupa almış. Kupa almış seneye şampiyon için.
Aynısını Adar'a gösterdim.
Kupa almış.
Çok sağ ol. Geliyor.
Aynısını bak.
İyi günlerde kullan.
Abi kullan.
Civcivle çıkmaz inşallah açsana.
Abi aynısını Adar'a gösterdim ha.
Burak kırılacak Aç aç.
Kanka aynısını Adar'a gösterdim ha.
Aç kırılır kırılır.
Beyler benim iki dakikam kaldı.
Annene ver annene. Bunu annene ver gel.
Tamam sonra açarım kırılır.
Kırılır kırılır.
Beyler bağırmayın ya.
Arkadaşlar benim burada gitmem lazım.
Git annene ver gel.
Görüşürüz. Bay bay.
Abi!